Evet arkadaşlar, şimdi AYT'de çıkmış olan bir türev sorusu çözeceğiz ve bu soruda teğet, eğim konularını birazcık daha detaylandıracağız. Hazırsanız şöyle ekranımıza doğru geçiyorum. Şimdi bak, gördün soruyu. Diyor ki A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde şöyle bir tane doğru vermiş. Bu fonksiyona teğettir diyor. Bak şuraya şöyle rastgele bir grafik çizeyim. Doğrumuzda atıyorum bak şu olsun. Ve şu noktada teğet olduğunu söylüyor. Teğetse ben ne bilecektim? O noktada teğet olan doğrunun eğimi, yani şu doğrunun eğimi f'in türevinde 1'e eşitti. Neden? Çünkü bir noktasında teğet diyor. E süper. Hadi türevini alalım. Hocam ben bunun türevini nasıl alıyordum? Salladım 3'ü başa. 3x kare eksi 2x artı b. X gördüğün her yere 1 yazıyormuşsun. 3 eksi 2 artı b eşittir 3 oldu. Bunlar gitti. B'miz 2 geldi. Bu cepte. X yerine 1 yazarsan, bak bu burada teğet olduğu için aslında şöyle söyleyeyim. Teğet olduğu yerde ikisinin ortak noktası. Yani sen ikisinde de 1 yazarsan aynı sonucu bulacaksın anlamına geliyor. O zaman burada 1 yazacağım. Burada da 1 yazacağım. Bak yukarıdakinde 1 yazıyorum arkadaşlar. 3 artı a eşittir. Hadi burada 1 yazdım. 1 eksi 1 artı b gördüğüm yere 2 yazdım. Artı 4. Şu amcalar gitti. 3 artı a dediğim şey 6 olacağı için a'mız da buradan 3 geldi. A'yı bulduk, B'yi bulduk. Bizden toplamını istiyormuş. 3 artı 2 eşittir 5 geldi. Şimdi dostum bak burada ne öğrendik? Teğet de diyorsa yani orada ne yapacağız? Eğimi eşit olacak. O noktadaki türevine eğim eşit. İkincisi teğet olduğu noktada ikisinin ortak noktası. Buraya dikkat et. Bir sonraki soruda görüşelim.